Oteller için Elektrahotels nasıl aktif hale getirilir? Otel tarafı ile ilgili tüm işlemler kuruluş, elektrahotels nokta com acenta portalı ekranından tanımlanır. Öncelikle elektrahotels nokta com'da oteli aktif hale getirmek için ilgili buton açılır. Ardından tüm acentalar için genel komisyon oranı tanımlanır. Son olarak acentaların ödeme şekli belirlenerek kaydedilir. Alt kısımdan ElektraWeb'e kayıtlı acentalar ve henüz kaydı aktifleşmeyen acentalar ayrı sekmelerde görüntülenir. Oteller kaydı aktif olmayan acentalara mail butonuna tıklayarak acentaya çalışma talebi iletebilirler. Banka hesapları kısmından havale ile çalışılan acentalar için I B A N bilgileri tanımlanır. İstenirse yukarıda kaydedilen genel ayarlar acenta özelinde de belirlenebilir. Örnek olarak detayına gidilen bir acenta için farklı bir komisyon oranı tanımlanabilir, acenta için kredibilite oranı belirlenebilir ve istenen acentaya stop gönderilerek oteli satması durdurulabilir. Ödeme şekli acenta bazlı da değiştirilir. Kredi kartı ile ödeme yöntemi seçilen acentalarda otelin ElektraWeb'de kayıtlı sanal posu üzerinden çekim işlemi gerçekleşir. Yapılan ödeme hem rezervasyon folyosuna hem de tanımlı banka hesabına otomatik düşer. Rezervasyon kartındaki rez notu alanına By Elektrahotels notu otomatik olarak yansır. Bu sayede rezervasyonun Elektrahotels üzerinden geldiği ayırt edilebilir ve acenta bazlı analiz raporları otomatik oluşur. İlk defa çalışılan bir acentadan rezervasyon gelmiş ise sistem acentanın kartını otomatik olarak oluşturur. Acentalara gönderilen fiyatlar üst menüdeki online rezervasyon, fiyatlar butonu ile gidilen fiyat ve doluluk ekranından tanımlanır. Detaylı kullanımı için video kaydını izleyebilirsiniz. Acenta komisyon oranını arttıran oteller elektrahotels nokta com'da ilk sıralarda yer alır.